Globaldeki konumunu hem de Türkiye'deki yapısını biraz dinleyerek başlamak isterim sizden.
Tabii. Ee, Shell dünyanın en büyük entegre e, enerji şirketlerinden biri. E, işte bin sekiz yüzlerin ortalarında aslında e, Asya'dan, e, Samuel kardeşlerin Asya'dan e, deniz kabuğu ticaretiyle başlattığı bir e, şirket ve daha sonra işte petrol ticaretiyle ve e, üretimiyle, aramasıyla büyüyor. E, şu anda da e, petrol, gaz, arama, çıkarma, dağıtım, ticaret e, ve bunun yanında tabii bizim de aslında ülkemizde en çok gördüğümüz istasyonlar ve madeni yağlar ve marketler, işte elektrik e, şarjı alanında e, dünyanın en büyük e, organizasyonlarından biri. E, Türkiye'deki yapıya bakarsak da Türkiye'de Shell bin dokuz yüz yirmi üçten beri var. Aslında e, belli dönemlerde, hani bizim jenerasyonumuz tabii bunu çok görmedi belki ama e, Türkiye'nin en büyük petrol e, arama ve çıkarma işlerini yapıyor ve e, e, ham petrol tedariğinde de çok önemli bir e, rol üstleniyor. E, daha önce B P ile ortak bir rafineri var Ataş'ta. E, sonuçta yüz yıldır e, burada e, rol oynamış e, büyük bir e, şirket. Ama tabii şu anda ana işimiz perakende ve madeni yağ. Bunun dışında kimya, yine petrol arama çıkarma çalışmaları ya da e, aramaları yapılıyor ama e, şu anda Shell'in ortak girişimi e, iki bin altı yılında kurulmuş olan, o zaman Shell'le Türk Petrol'ün e, birleşmesiyle e, oluşmuş olan yetmişe otuz bir ortaklık yapısında olan e, bir şirket ve bu Shell and Turcas'ın içinde bizim e, ana iştirak alanımız e, akaryakıt istasyonları ve bununla beraber işte marketleri, taşıt tanıma sistemi, e, elektrik şarjı. E, madeni yağ o, yani o kadar bilinmiyor bazen, hani Shell sadece istasyonlar olarak düşünülüyor ama e, çok büyük bir madeni yağ operasyonumuz var. Daha sonra bahsederiz. Hem üretim e, hem satış pazarlama hem de ihracat e, anlamında bizim için e, çok önemli. Çok büyük bir tedarik zincirimiz var. E, nereden baksanız sekiz milyar litrelik bir e, ürünü elliyoruz biz. Bunun tedariğini yapıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında depolarımız ve işte ithalat e, fasilitelerimiz ve alım fasilitelerimiz var. E, sonuçta e, bizim Türkiye'deki en büyük aslında e, varlığımız bu e, joint venture ve bununla bağlantılı olan işler.
Evet, dünyada yanılmıyorsam yayın öncesinde de konuştuk. seksenin üzerinde ülkede var Shell.
Evet, Shell e, dü- yani dünyada bakınca e, aslında kırk yedi bin tane e, aynı marka altında e, operasyonu olan en büyük e, perakendecilerden.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, bugün siz baktığınızda işte yemek, hı hı. süpermarket perakendecilerine, isim vermeyeyim, dünyada birçok hani büyük markayı biliyoruz.
Evet. Evet.
E, neredeyse hiçbirinin kırk yedi bin tane outlet'i, yani satış noktası aynı marka altında e, yok. seksen ülkede kırk yedi bin istasyonla e, işte günde otuz milyon müşteri, bunların bir milyonu Türkiye'de, e, müşteriye dokunuyoruz. E, çok büyük bir e, ölçek, milyarlarca transaksiyon falan. E, dolayısıyla e, Bugün işte üzerinde artık ismimiz de yazmayan bir marka var. O markayı dünyanın her yerinde herkes gördüğünde Shell diyebiliyor. Üstünde aslında yazmasa bile. E, o açıdan e, büyük bir operasyon.
Türkiye'deki operasyonlar bu global ölçek içerisinde nasıl konumlanıyor?
Tür
Yani kıyasladığınızda nasıl bir önem atfediliyor?
o, ona biraz e, tabii e, şöyle e, bizim Türkiye'de önce istasyonla başlarsam eğer bin iki yüz tane e, istasyonumuz var. E, ben göreve geldiğimde yetmiş ilde e, vardık sadece. Şu anda seksen bir ilde varız ve e, büyük şehirler dışında da ciddi bir büyüme yakaladık.
İlin hepsinde var.
E, şu anda istasyon sayısı olarak e, bizden daha büyük e, operasyonu olanlar var Türkiye'de ama e, istasyonlarda satış anlamında birinci sıradayız E P D K verilerine göre. E, dolayısıyla da e, istasyon verimliliği anlamında da yani sektör averajının iki buçuk katı e, civarında istasyon başına satış yapıyoruz. Bu önemli bir veri. Ve e, iki bin on dokuzdan beri hani Covid öncesinde de çekiyoruz da çünkü çok, Covid'de çok düştü sonra çok büyüdü gibi de anlaşılabiliyor bazen. iki bin on dokuzdan bu zamana yaklaşık yüzde altmış e, to, yani top line dediğimiz volümetrik anlamda büyüme yakaladık. Ve e, bu sene yani iki bin yirmi beş e, şu anki e, seviye ve iki bin yirmi dördün kapanışı da e, Amerika'dan sonra, yani Kuzey Amerika bizim tabii en büyük e, pazarımız. Kuzey Amerika'dan sonra Türkiye volümetrik anlamda en büyük pazar oldu. Hmm. Bu da çok önemli bir şey çünkü dünyada e, biz e, yani işte Almanya, İngiltere, Hollanda, e, Asya'da işte Çin'de de varız, Malezya, Endonezya, yani büyük ülkelerde hepsinde varız neredeyse.
Dünyada.
E, Türkiye'nin tabii öyle bir konuma gelmiş olması ki e, böyle değildi bundan işte altı yedi sene önce. E, çok önemli bir noktaya getirdi bizi. Bir tanesi bu büyüklük anlamında önemli bir noktaya geldik. İkincisi de e, yani biraz sonra da bahsederiz ama bu e, market alanında yaptığımız çalışmalarla da e, aslında dünyada e, ciddi fark yarattık. Özellikle private label dediğimiz kendi markamızla e, ürettiğimiz ve sattığımız ürünlerde bugün bir Shell marketine girdiğinizde işte yaklaşık yüz elli tane e, kendi markalı ürünümüz var. Şalgamdan işte bazlamaya, e, e, glutensiz acı badem kurabiyesinden işte hibisküslü soğuk içeceğe falan. E, dolayısıyla bu da e, dünyada birçok e, ülkeye örnek olmaya başladı. Hani birazdan o dönüşümde de onlardan bahsederim ama Türkiye çok önemli bir pazar e, Shell için ve genelde e, Türkiye operasyonları birçok global şirkette işte E M E A falan gibi böyle e, Asya'ya bağlanır ya da Orta Doğu'ya. Biz Avrupa'nın parçasıyız ve Avrupa'nın tabii en önemli pazarı haline geldik neredeyse Almanya ile beraber. O yüzden güzel bir şey hem ülkemiz için hem bizim için. Bir şeyi daha ekleyeyim bu arada. E, Türkiye'nin akaryakıt sektörü de dünya çapında çok kaliteli bir yerde. Yani bugün sadece Shell için demiyorum, e, bütün markalarında bugün istasyonlarına gittiğinizde çok yüksek bir kalite var. E, bugün bir vatandaşımız yurt dışına gittiğinde, işte bir istasyona girdiğinde, geri döndüğünde, hani benim tanıdıklarım falan da söylüyor hep. Yani oradakiyle buradaki arasında büyük bir fark var. Burada çok yüksek bir standart var. Bu da hem sektördeki işte bayilerin, bizim gibi dağıtım şirketlerinin, kural koyucunun falan sürekli daha iyisini yapma çabasıyla çok yüksek bir kaliteye oluşmuş durumda. Bu güzel bir şey. Yani ülkemiz açısından da iyi bir hizmet alıyoruz genel olarak.
Evet, kesinlikle yani ben de e, hem Avrupa'da hem Amerika'da araç kiraladığımda vesaire hani istasyonlarda aldığım hizmet kesinlikle Türkiye'nin altında.
Yaşamışsınızdır siz de.
Türkiye'deki hizmet kalitesi o anlamda e, gerçekten örnek olacak seviyede diyebilirim.
Evet. Buradan da evet, teşekkür ederim bizim sektörde <laughs> çalışan herkese. Yani herkes iyi bir iş çıkartıyor.
Ee, biraz aslında o zaman buradan şu dönüşüm konusuna geçelim.
Tabii.
Yani akaryakıt istasyonları artık sadece yakıt alınan noktalar değil. Ee, tüketicinin veya müşterinin beklentisi çok daha farklı hizmet kollarında olabiliyor. Daha uzun vakit geçiriyor akaryakıt istasyonlarında. Ee, bu da ister istemez markalardan beklentileri arttırıyor. Ee, bu sektörde, yani akaryakıt perakendesi sektöründe rekabet eden firmalar e, daha yenilikçi uygulamalar, yenilikçi hizmetlerle ayrışmaya çalışıyor. E, bu anlamda e, sizin sektördeki bu dönüşüm sürecini e, yorumlamanızı ve Shell, an, Shell olarak bu anlamda neler yaptığınızı biraz dinleyebilir miyiz?
Tabii. Ee, şimdi dönüşümün birkaç e, bacağı var. Bir tanesi o ilk değindiğiniz konudan başlayayım. E, müşteri beklentisi e, gerçekten de daha yüksek e, Türkiye'de ve bu e, bunun en belirgin alanında e, tuvaletler ve hijyen. Gerçekten ben de dünyanın birçok yerinde çalıştım ya da ziyaret etme imkanı buldum. Bizde o anlamda e, daha önem atfediliyor. Bu güzel bir şey. E, biz son yıllarda o alanda e, çok farklı gelişimler yaptık. Hem yani hardware dediğimiz o işte tuvaletlerin güzel gözükmesi, hı hı. içinde kullanılan malzeme e, ışığından, klimasına, ozon temizliğinden e, otomatik kapılara, hem de onun e, sürekli temiz kalması için e, ciddi vakit ve enerji harcadık. Bayilerimiz, bizim çalışanlarımız, e, istasyondaki çalışan arkadaşlar ve orada e, hem biz hem sektör olarak çok yüksek bir seviyeye geldik. Bu bence güzel bir şey. E, dönüşüm, şimdi onu da reklamlarımıza e, taşıdık. Orada da bir eğlenceli bir hava vermeye çalıştık. Diğer dönüşüm tarafına gelince aslında buradaki en önemli konu market tarafında yaptıklarımız.
E, bizim e, ana amacımız e, genelde istasyon işte A noktasından B noktasına gidilirken yakıt ihtiyacını karşılamak için durulan ve o anda da belki işte marketten açlık gidermek, susuzluk için bir şey alınan bir yer gibi düşünülürken biz onu günlük hayatımızda sadece A noktasından B noktasına giderken değil, bazen yaya olarak da, ki öyle istasyonlarımız da var, işte metrobüsün durağının çıkışında aslında en çok market tüketiminin araçsız kişi müşteriler tarafından yapıldığı istasyonlarımız da e, var. E, dolayısıyla o istasyonu bir çekim merkezi haline getirip araçtan da bağımsız olarak e, günlük olarak insanların ziyaret edeceği bir nokta haline getirmeye çalışıyoruz. Onunla yola çıktık ve onunla yola çıktığınız zaman da tabii birincisi gıda, e, yani hijyenin yanında gıdayla e, öne çıkmanız gerekiyor. Burada dediğim gibi bu e, kendi markalı ürünlerimizle e, öne çıkıyoruz. Deli to Go markası dediğimiz işte kahveler, e, soğuk içecekler, e, birçok sıcak veya soğuk sandviç ve e, diğer ürünler. Bugün e, baktığınız zaman biz bütün e, ağda işte üç milyon kahveden son beş senede yirmi milyon kahveye çıktık. yirmi milyon kahve çok ciddi bir rakam yani kahve satıcıları evet. içinde de. E, kapalı sandviçte on milyonlara geliyoruz. E, çok büyük bir rakam bu da. E, o sandviçlerin hepsinin e, işte resipilerini, yani içindekileri biz seçiyoruz, biz dizayn ediyoruz, bize özel hazırlanıyor falan. Ve e, orada bir Deli to Go dünyası yarattık. İşte glutensiz e, kurabiyemiz çıktı dün mesela. Adım adım orayı kendi içinde aslında insanların akaryakıttan bağımsız olarak ziyaret edebilecekleri bir yer haline getiriyoruz. E, çok daha yeni Çırpıcı'da, Merter'de bir istasyonumuzda baristalı ve yani masaya servisli bir e, hizmete başladık. E, işte bir sonraki adımda da bu Deli to Go markasını e, bir convenience store dediğimiz, yani böyle hani kahve ve e, günlük ihtiyaçları karşılayabileceğiniz bir dükkanlar halinde yaymaya çalışacağız. Ve bu dönüşüm e, herkese yansıdı. E, diğer e, oyuncular da bizi çok güzel burada takip etti. Bugün bir reklamları gördüğünüzde bir akaryakıt markasının reklamını televizyonda e, işte sandviç yiyen insanlar, kahve içen insanlar eskiye göre e, eskiden arabalar, işte yarışçılar falan olurken burada ciddi bir değişim yaşandı. Müşteri de bunu bekliyor ve bu sektörü tabii daha ileriye taşıyor ve yani iyi bir hizmet sunmamızı sağlıyor. E, bu e, işin birinci tarafı. İkincisi de Yine arabayla bağlantılı olarak nasıl daha çok istasyonda e, hizmet sağlayabiliriz'e bakıyoruz. Bir e, araç yıkama ağı kuruyoruz şu anda mesela. Önemli bir ihtiyaç, özellikle büyük şehirlerde e, bazen araç yıkayacak yer bulmak zor olabiliyor ya da maliyetli olabiliyor, işte yer olmuyor falan.
Maliyetli olabiliyor.
E, şimdi e, bunu ilerletmeye çalışıyoruz. Yani siz aslında bir hafta sonu işte arabanızı yıkamaya gelip e, orada e, moka lattenizi, çay tea lattenizi içip işte glutensiz kurabiyenizi ya da kaşarlı bazlamanızı yiyip arabanızın işte yıkanmasını e, seyredip e, sonra evinize dönebilirsiniz. Hiç yakıtla alakalı e, bir şeyiniz olmayabilir. E, öyle bir dünyaya doğru ilerliyoruz. Bunun da ana amacı tabii e, oradaki gayrimenkulün, hani biraz da iş tarafına dönersek, o sonuçta orası şehrin en önemli yerlerinde olan gayrimenkuller. Oradaki e, geliri de tabii hani arttırabilmek, onu da burada söylemiş olayım.
Ve çok yüksek trafiğin de olduğu gayrimenkuller, yani bir yandan A V M gibi sürekli giriş çıkışın olduğu, aktif e, yaya geçişinin olduğu kimi zaman e, çok fazla trafiğin olduğu.
Çok, evet, aynen öyle. Evet. Evet.
Ama dediğiniz doğru, yani reklamlarda eskiden en fazla belki işte arabanın camını da siliyoruz gibi bir vurgu oluyordu e, akaryakıt şirketlerinde. Şimdi içerideki deneyimden hizmete, güler yüze, işte alabileceği ürünlere kadar birçok farklı e, alanda reklamlarda vurguyu görüyoruz.
Evet. Ve bazen fark edilmiyor da tabii, e, orada çok büyük bir operasyon dönüyor. Hani bazen sanki yerin altından çıkıyormuş o yakıtlar gibi düşünülebiliyor ama e, bizim tedarikçilerimiz nereden baksanız elli altmış milyon kilometre yol yapıyor her sene sürekli o istasyonlarda yakıt bulunabilmesi için.
Evet.
E, yedi yirmi dört Türkiye'de açık istasyonlar, her yerde öyle değil, birçok ülkede kapatabiliyorsunuz akşam, bizde yedi yirmi dört çalışıyor, üç yüz altmış beş gün işte e, yaz, kış çok zor operasyonlar olan, biliyorsunuz soğuktan ya da sıcaktan lokasyonlarımız var.
Türkiye'de yedi yirmi dört. Lokasyonlar var tabii.
E, gerçekten arka planda çok e, meşakkatli bir iş dönüyor. Yani hem biz hem işte bayilerimiz, orada çalışanlar, e, yoğun bir operasyon.
Bu Deli to Go markası Türkiye'ye özgü değil, değil mi? Avrupa'da da var.
Deli to Go markası evet yıllar önce e, Avrupa'da çıkarılmış bir marka. E, aslında Türkiye'de de kullanımı çok kolay değil ama e, çok uzun zamandır yatırım yapıldığı için biz de hiç değiştirmeyi düşünmedik. E, yani deli sandviç işte anlamına geliyor.
Evet.
Ee, daha çok Anglo-Sakson ülkelerde.
Evet, Amerika'da vesaire çok bulunuyor.
To go'da işte alıp gidiyoruz gibi. Ee, aslında bayağı zor ee, ama biz onu işte deli sıcak, deli soğuk, <laughs> deli lezzetli diye biraz buraya uygulamaya e, çalıştık. Çünkü markaya yapılan yatırımı da bozmak istemedik. Şimdilik e, onun çok böyle bir, nasıl diyeyim, bir negatif etkisini çok görmedik ama zordu tabii ilk başta.
Süper. Ee, yani bu tedarik zinciri operasyon tarafına biraz değinmek istiyorum.
Hmm.
Çünkü sonuçta e, Bir akaryakıt şirketi Shell. Ee, bir perakende şirket değil. Çünkü bu denli ürün çeşitliliği olduğu zaman ister istemez bir perakende firması gibi e, ürünün tedarik edilmesi, depolanması, yani akaryakıtın depolanması zaten bir konuydu. E, lokasyonlarda da e, zorlu olabiliyor dediğiniz gibi. Ama bir yandan da o markette bulunacak ürünlerin de tedariği, ürün yönetimi eksik olmaması, e, yani bu çok zorlu bir süreç olsa gerek.
Bu gerçekten zor. Bazen de e, fark edilmiyor. Aslında herkes biz işte o sandviçi nasıl yaptı, yaptırıyoruz'a daha çok e, merak ediyor. Aslında sandviçi yapabileceğiniz çok tedarikçi de bulabilirsiniz ya da kahveyi ya da içecekleri, ama bunu seksen bir ile dağıtmak ve hani small drop dediğimiz, biz bir süpermarket kadar da büyük olmadığımız için her şey az az miktarda gidiyor.
Bulabilirsiniz. Evet.
Ee, ve e, satış tahmini de çok önemli oluyor. Özellikle gıda ürünlerinde, çabuk bozulanlarda. Bunu seksen bir ile o şekilde dağıtabilmek, bazıları soğuk zincirle gidiyor. E, gerçekten e, çok zor. Burada e, tedarikçilerimizin e, bizimle beraber aslında bu vizyona e, yolun başında inanmış olması çok büyük fark yarattı. E, yani sandviçten örnek verirsek biz Dardanel'le e, bunu yapıyoruz. Şimdi işte bir milyon sandviç satarkenle on milyon çok farklı. O bir milyonken de bize inanıp bu yolculuğa çıkmış olmaları şimdi fark yaratmamıza ikimiz için de sağladı. Ee, yaklaşık kırk tane farklı tedarikçimiz var sırf bizim bu private label ürünlerimizde, yani kendi markalı ürünlerimizde ve burada en çok e, dikkat ettiğimiz üretim kalitesi kadar da o dağıtım ağını e, sağlayabilmek. Çok kişi bana gelip soruyor ya işte bizim de çok güzel sandviçlerimiz var. Ee, hani işte biz de istasyonlarda sergileyelim diye. E, tabii İstanbul'un içinde belli noktalara sadece tedarik edebilmek çok zor değil ama şimdi Elazığ'da da ben aynı sandviç satmak istediğim zaman e, aynı kalitede ölçek büyüyor ve e, şöyle de bir şey var.
Tabii. Aynı kalitede satmak istediğiniz zaman.
E, tabii İstanbul'da rekabet çok fazla gıda konusunda ya da büyük şehirlerde ama Anadolu'ya çıktığınızda e, Shell istasyonları, başka istasyonlar için aynı şey geçerli olabilir tabii, bir çekim noktası oluyor. Yani bugün biz Tunceli'de beş yüz tane kahve satıyoruz günde. İstanbul'da o kadar çok kahve satabildiğimiz yer çok çok az. Ee, insanların buluşma noktası oluyor, oturup sohbet ettiği nokta oluyor. Oranın bir kahve zinciri haline dönüşebiliyor gerçekten. O yüzden e, büyük şehirler dışında e, o markanın ve bu yaptığımız dönüşümün etkisi aslında çok daha e, farklı oluyor.
Evet, yani bir e, buluşma noktası haline de getirmiş oluyor.
Oluyor, evet, evet.
Lokasyon da yaratmış oluyor. Büyük şehirde dediğiniz gibi alternatif çok fazla var ama
Çok fazla var. E, durmak zor belki.
durmak zor, evet.
E, dolayısıyla e, yani oralarda daha farklı bir havada yaratıyoruz.
Peki son olarak bu e, madeni yağlar tarafına da gelmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü o kısım aslında çok bilinmiyor ama e, ciddi bir üretim tesisi de var anladığım kadarıyla Shell Turcas'ın bu anlamda.
Evet.
E, ihracat anlamında da önemli bir noktada diye bahsettik yayından önce. Biraz o kısımdan da bahsedebilir misiniz? Yani bu e, madeni yağlar yapısının Türkiye operasyonları içinde yerine e, nasıl e, bir kapasiteyle çalışıyor?
Tabii. Tabii.
E, global ölçekte nasıl bir rol üstleniyor? Bir, biraz o tarafı da dinleyelim isterim.
Tabii. E, bizim Derince'de e, Gres ve madeni yağ fabrikamız var. bin dokuz yüz altmış üçten beri. E, Akdeniz'de, yani Akdeniz ülkelerinde Shell'in en büyük fabrikası. Avrupa'da da Almanya'dan sonra ikinci büyük fabrika. E, yaklaşık yüz yetmiş milyon tonluk bir üretim kapasitemiz var. E, madeni yağ deyince genelde biz arabaya konan madeni yağ diye düşünüyoruz. Ama aslında e, her endüstrideki her makinenin içinde bir yağ var. E, araç madeni yağları tabii bizim önemli bir kısmımız üretim ve satışımızın ama e, mesela enerji trafo yağları e, çok büyük bir e, endüstri. Biz daha önce Almanya'da Diala diye bir yağımız vardı. Orada üretirken şu anda bunu Türkiye'ye getirdik birkaç sene önce. Türkiye'deki trafoların yüzde otuzunun e, yağları aslında bizim fabrikamızdan e, çıkıyor. E, dolayısıyla üç, yani üç yüzüncü büyük, en büyük ihracatçısıyız Türkiye'nin bu fabrikayla.
Türkiye
E, seksen ülkeye ihracat yapıyoruz buradan. Ee, ve her alanda kullanılan madeni yağ ve e, gresleri e, Derince'de üretiyoruz. Orada sürekli bir yatırım planımız var. E, hatlarımız yenileniyor, daha verimli hale geliyor. E, ve burası hani her zaman Shell için Avrupa'da, hatta dünyadaki en önemli madeni yağ fabrikalarından e, biri. Satış pazarlamamız da tabii Türkiye'de çok büyük e, ve dünyada da on sekiz yıldır Shell e, dünyanın en büyük e, madeni yağ üreticisi e, seçiliyor bir Klein e, araştırma şirketi tarafından.
konumunda.
E, bizim biraz göz bebeğimiz aslında, çok bilinmeyen bir şey ama tabii Türkiye'nin böyle büyük bir ihracatçısı olmak da bize çok e, gurur veriyor. Yeni ürün yatırımları yapıyoruz orada. En son İngiltere'de Shell bir şirket satın aldı. E, madeni yağ normalde makinelerin tabii e, yağlanması için kullanılırken şu anda yeni ürünlerde bunlar gelişmiş sıvılar dediğimiz bir departman gibi serverların soğutulması çok büyük bir konu biliyorsunuz ve çok enerji tüketimine sebep oluyor. Serverların soğutulmasında e, kullanılan e, bir sıvı sistemleri var. Yani sıvıyla soğutuyorsunuz.
E, böyle bir şirket satın aldık. Şimdi Türkiye'de de hani bununla alakalı büyük server e, kullanıcılarıyla e, çalışmalar yapmaya başlıyoruz. E, elektrikli araçlarda keza soğutma e, sıvıları olarak kullanılıyor. E, hani madeni yağında aslında biraz doğası değişiyor. Ona göre biz de burada kendimizi adapte etmeye çalışıyoruz.
Süper. Peki Emre Bey, değerli paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün Shell Turcas C E O'su Emre Turanlı ile sektördeki dönüşümü değerlendirdik. Shell e, operasyonlarının Türkiye'deki yenilikçi uygulamalarını tartıştık. E, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya C-Level programında görüşmek üzere.